Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 7 Haziran 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya bugün konuşacak mevzu ne, ne yapalım, ne edelim, şu bu derken takipçi kardeşlerimizden bir tanesi dedi ki abi dedi bu Afyon'da Güney beldesinde dedi seçim yapıldı, AKP kazandı, bu konu hakkında ne düşünüyorsun dedi. Ben de doğal olarak hadi mevzularda zorluk çekiyoruz. Ne konuşalım ne konuşmayalım. Hadi bu konu hakkında konuşayım dedim. Şimdi Afyonkarahisar'ın ne diyorlar? Sinanpaşa ilçesi Güney beldesi. Hiç gitmediğim bir yer. Hiçbir malumatım yok yani. Ama 1830 tane seçmeni varmış bu beldenin. İşte burada belediye başkanlığı seçimi yapılıyor. Galiba 1021 oyla AK Parti adayı kazanıyor. Ne diyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar oy almış? 29 tane almış. İyi Parti 23 tane almış. Saadet 4 tane almış. Yeniden Refah Partisi 7 tane almış. Gelecek Partisi 17 tane almış. TKP, Türkiye Komünist Partisi bir tane almış. Üzücü, Türkiye Komünist Partisi bir tane almış. Ya şimdi demek ki insanlar belediye başkanlığı seçimlerinde tercihlerini AK Partili adaya, yani AKP'nin adayına kullanmışlar. Bizim her zaman karıştırdığımız mevzu şu. Şimdi bir ilde, ilçede, büyük şehirde belediye başkanlığı seçimi yapıldığı zaman olaya A partisi, B partisi, C partisi diye bakmamamız lazım. Ama Türkiye'de siyaset de tam anlamıyla bilinmediğinden dolayı yapılan klasik bir yanlış var. Dünyanın en iyi adayı olsa insanların istemediği bir parti olduğu zaman o adama oy vermiyorlar. Bu doğru mu? Doğru. Şimdi bu konuda AK Partili olmuş, CHP'li olmuş, İYİ Partili olmuş, HDP'li olmuş. Kardeşim, partisiz bile olsa iyi bir aday, vaatleri varsa, yapacakları varsa, dürüst bir insansa bu adamı seçmeniz gerekiyor. Bu adam 1800 oyun 1800'ünü de alabilir, 1750'sini de alabilir. Hani çünkü o <laughs> ilçenin veya beldenin fanatik Taraftarları vardır, efendime söyleyeyim ilçe, il yöneticileri vardır, parti yöneticileri vardır ve onlar vermeyebilirler, gayet normal. Ama düşünün yani adamın o beldeye faydası olacağını biliyorsunuz. Tanıdığınız, bildiğiniz bir insan, bu adamı oy vermeyeceksiniz, kime vereceksiniz? Bir de karşınızda şöyle düşünün, yani diyelim ki Ahmet Bey var, herkesin bildiği, tanıdığı, o orada esnaf bir insan. Bir de A partisinin, B partisinin dışarıdan getirdiği adaylar var. Bilmiyorsunuz. Sadece siz o partiye oy veriyorsunuz diye bilmediğiniz, tanımadığınız insana oy mu vereceksiniz? Yani böyle bir şey olmaz kardeşim. Bildiğin, tanıdığın insana oy vereceksin. Partisi tabii ki Türkiye'de önemli. İnsanlar siyaseti tam anlamıyla bilmediklerinden dolayı ama normal şartlarda partisi önemli değil. Yani bence bu benim şahsi fikrim tabii, her zaman söylüyorum. Şimdi burada AK Partili aday kazanmış. Tebrik ederiz kendisini. Fakat <laughs> işte şey diyorlar. Bu ne partisiydi? Davutoğlu'nun partisi, Gelecek Partisi 17 tane oy almış. Diyorlar ki kimse bunlara, yani eşleri bile bunlara oy vermemiş falan filan. Olabilir ve TKP'de bir tane oy almış. Yani aday kendi kendine mi oy attı? Onun eşi yok mu? Çoluğu çocuğu, akrabaları yok mu? Onlar da mı oy atmadı? O da olabilir. Yani ama yüklenme Gelecek Partisi üzerine yapılmış. Şimdi Gelecek Partisi yeni kurulmuş bir parti. AKP'den pek bir farkı yok. Çünkü AKP'den ayrılanlar kurdular bu partiyi. Yani 17 tane oy almış, gayet normal. Burada İyi Parti 23 oy almış. Cumhuriyet Halk Partisi 29 oy almış. Saadet 4 oy almış, çok düşük. Yani şimdi bölgeyi, beldeyi bilmediğimiz için, yapısını bilmediğimiz için, insanlarını bilmediğimiz için şu anda sadece istatistiksel veri önümüzde, ona göre konuşuyoruz. Takdir etmek lazım. Emeği geçenlere teşekkür etmek lazım. AKP'yi veya AKP'nin adayını tebrik etmek lazım. Ne diyelim, seçimler de bu şekilde geçmiş. Türkiye genelinde yapıldığı zaman biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, İstanbul seçimleri çok enteresan bir seçimdi. Orada gerçi hile hurda oldu mu? Büyük ihtimalle garip şeyler oldu. İşte biliyorsunuz seçimler iptal edildi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri iptal edildi ama ilçe seçimleri iptal edilmedi. Efendime söyleyeyim, belediye meclisi üyeliği seçimleri iptal edilmedi. Yani garip garip şeyler oldu.
Bazen seçimlere böyle şaibe her zaman karışıyor. Türkiye yani ne bekliyorsunuz ki? Yani benim %100 olmasını beklediğim bir seçim olmamıştı. Büyükşehir Belediye seçimleri. Ben Türkiye'de değildim. Türkiye'de oy kullanmıyordum. Onun için ben Büyükşehir Belediye seçimlerinde tabii ki oy kullanmadım. Bunun yanı sıra şimdi önümüzde seçim olarak 2023'te var yanılmıyorsam. Ama ben hep bir erken seçim bekliyorum. Bu sene en geç önümüzdeki sene bahar aylarında bir erken seçim olacak diye hissediyorum. Bakalım. Bakalım göreceğiz seçimlerde ne oluyor diye. Şimdi <clears throat> belediye seçimleriyle yerel seçimleri karıştırmamak lazım. Ama yerel seçimlerde de şöyle arızalar var. Şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük hatalarından birisi adaylarını belirliyor, dikte eder gibi söylüyor. Yani şu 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 insanlar, işte örnek veriyorum Aydın'dan aday, İstanbul'dan aday. Aslında her ilçenin ve ilin kendi adaylarını kendisi belirleyip ona göre seçimlere sokması lazım. Biraz demokratik olmak lazım ama pek demokratik davranılmıyor. Parti tüzüklerinde arızalar var genelde. Bu da etken tabii. Tanımadığınız insan, yani beni mecliste temsil edecek bir insandan bahsediyoruz. Milletvekilinden bahsediyoruz. Tanımıyoruz ve oy veriyoruz. Tanıdığım, bildiğim bir insan olmasını tercih ederim. Yani fikrim olsun en azından, bu adam ne yapar, ne eder, ne işle iştigal eder. Ondan sonra tabii milletvekili seçildiklerine dokunulmazlıkları var. Tabii o dokunulmazlığın kalkması lazım. O dokunulmazlığın kalkması lazım. Niye dokunulmaz bu milletvekilleri? Milletvekilliği bir meslek değildir kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım. Bu bir meslek değildir. Bu belirli bir süre için sizlerin vermiş olduğu bir vekaletle yasama ve yürütme görevini icra etmeleri anlamını taşır. Tabii şu anda yasama görevini icra edemiyorlar. Parlamenter bir sistemde değiliz. Tam %100 demokratik bir hukuk devletinde değiliz şu an itibariyle, şu anki yapımız itibariyle. Ama normal şartlarda böyle olması gerekirdi. Örnek veriyorum, 550 tane milletvekili de fuzuliydi ama 600'e çıktı sayı. Yani her ilin tamam büyüklüğüne göre belirli sayılarda milletvekili verilebilir. Ama tabii biliyorsunuz büyük şehirler İstanbul, Ankara, İzmir gibi böyle tulum şeklinde inanılmaz sayıda milletvekili çıkartarak <clears throat> partilerine çok büyük avantajlar sağlıyorlar. Bu da partilerin seçimle alakalı ne diyelim avantajları veya bazı partilerin dezavantajları.
Evet, seçimlerden bahsettik. Hayırdır, erken seçim mi geliyor? <laughs> Göreceğiz. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.